Sessizlik Odası, otuz günlük gerçek insan deneyi. Gerçek deneylerden uyarlanmıştır. İzolasyon araştırmaları, NASA Sessizlik Odası, Sensory Deprivation çalışmaları. Sessizliğin içinde kaybolmak. İnsan zihni, kendi kendine kaldığında neler yapabilir? İnsan beyninin sessizlikte ne kadar dayanabileceği, bir insanın dış dünyadan tamamen koparıldığında nasıl bir zihinsel çöküş yaşayabileceği, bu, bilim dünyasının en karanlık sorularından biridir. Bugün anlatacağım hikaye, gerçek izolasyon araştırmalarından, NASA'nın sessizlik odasından ve askeri psikolojik dayanıklılık testlerinden derlenerek oluşturulmuş, belgelenmiş olaylara dayanıyor. Bu hikayenin kahramanı tek bir kişi değil, yıllar boyunca sessizlik odalarına, karanlık hücrelere ve duyusal yalıtım tanklarına giren, zihnin sınırlarını zorlayan insanların ortak deneyimlerinden oluşuyor. Ve bu deneylerde yaşananlar, sandığınızdan çok daha sarsıcı. Deneye gönüllü olan genç. iki bin on üç yılında Kanada'da bir üniversitede psikoloji öğrencisi olan Daniel, bilimsel araştırmalara katılarak hem para kazanıyor hem de bilimsel merakını gideriyordu. Bir gün fakülte panosunda bir ilan gördü. otuz günlük izolasyon deneyine gönüllü aranıyor. Yüksek ücret. Tıbbi takip mevcut. Bu deneyin amacı, uzun süre yalnız kalan bir insanın zihinsel sağlığı, zaman algısı, hayal gücü, gerçeklik algısı, duygusal dayanıklılığı üzerindeki etkileri incelemekti. Daniel tereddüt etse de kabul etti. İzolasyon odası. Odanın kapısı açıldığında karşısında gördüğü şey onu şaşırttı. Tamamen beyaz duvarlar. Penceresiz bir oda. Sürekli sabitlenen yirmi iki derece sıcaklık. Sesi emen özel duvar kaplaması. Kapı kapandığında dışarıdan hiçbir ses gelmeyen mutlak sessizlik. Kesintisiz beyaz ışık. Yumuşak bir yatak ve bir masa. A dış dünyayla bağlantısı olmayan bir kutuydu. Telefon yok, kitap yok, kalem yok, müzik yok. Sadece kamera ve mikrofonlar vardı. Araştırmacılar gözlemliyordu ama onunla konuşmaları yasaktı. Ve deney başladı. İlk yirmi dört saat, zaman kayması. Daniel ilk birkaç saat boyunca sakin kaldı. Ancak kısa süre sonra zaman algısı bozulmaya başladı. Dakikalar saat gibi geliyordu. Uyku